Evet, iyi akşamlar Yiğit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, harika bir ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok güzel bir gece. Güzel ödüller dağıtılacak. Bakalım kimler neler kazanacak.
Evet, siz de ayağınızın tozuyla geldiniz. Yurt dışında bir drama ödüllerindeydiniz galiba.
Evet.
Drama gecesindeydiniz.
Hı hı.
Nasıl geçti sizin için?
Ay, çok güzel geçti. Çok gurur vericiydi orada Türkiye'yi temsil etmek Miami'de. Hem de bizim için de Amerika'yı görme fırsatı oldu. Çok keyifliydi bizim için.
Harika, aynı zamanda da sezonlardır devam eden Kardeşlerim dizisi tam gaz devam ediyor. Nasıl gidiyor çekimler? Birçok karakter çıktı, birçok yeni karakter geldi, senaryo evrildi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Dizimiz gayet iyi gidiyor. Tempomuz yine çok yoğun ama fiziksel ve mental olarak bu sene benim için ayrı bir yorucu. Ama çok güzel geri dönüşler alıyoruz. O yüzden mutluyuz. Evet, girenler çıkanlar oldu ama hikaye böyle ilerliyor bizde. Birazcık hızlı bir sirkülasyon var. Böyle de devam edecek.
Sürekli duygusal sahnelerde görüyoruz sizi. Genelde ağlarken görüyoruz da diyebiliriz aslında. Nasıl rollere hazırlanıyorsunuz?
Evet.
Bu dramı oynamak nasıl bir duygu?
Ya, drama oynamaktan ben çok keyif alıyorum.
Ve çok özür dilerim, karşılığını veriyorsunuz ki bu reytinglere de yansıdığı için hani nasıl bu kadar doğal ağlayabiliyorsunuz?
Teşekkür ederim. <laughs> Yani böyle ya bunu yapabileceğimi ben de düşünmüyordum, bilmiyordum ama sete girdikten sonra bu sahnelerde kendimi rahat hissettiğimi ve bunları oynamayı sevdiğimi anladım. Bunun için bir hazırlığım yani aslında yok. Sadece sahneye odaklanıyorum ve sonra sahneye girdiğimde de kendimi rahat bırakıyorum. Bu.
Evet, şimdi genç kızların gözdesi Yiğit Koçak'ın aşk hayatı nasıl gidiyor? Lizge Hanım'la yazılmıştı, birçok insanla yazılmıştı.
Evet.
Bugün birinci ağızdan biz sizden artık bir şeyleri duyursak.
Lizge benim çok yakın arkadaşım. 4 senelik partnerim, çok yakın arkadaşız ama onunla aramızda hiçbir şey yok. Hayatımda kimse yok şu an zaten, hani ne yazıldı bilmiyorum. Şu an kalbim boş.
Var mı peki, aşk ister misiniz?
Yok, şu an istemiyorum. Şu an işimdeyim, gücümdeyim, modumu.
Harika, maşallah, modunuz iyi gitsin. Çok teşekkür ederiz, iyi eğlenceler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sercan! Teşekkür ederim.